Arkadaşlar merhaba, Eskişehir Uysal Hidrolik'ten Aytuğ Uysal ben. Evet, bugün farklı bir sıkıntıyla gelen direksiyon kutumuz var, Ford Connect'e ait. Şimdi biz bu direksiyon kutusunu yaptık, topladık. Test cihazına bağladığımızda da sıkıntıyı daha yeni çözebildik. İşte böyle son aşamada da sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. Direksiyon kutumuzda kendini sağa sola atma ve çok hafiflik söz konusuydu. Müşterimiz bu sıkıntıyla geldi. Biz her şeyini kontrol ettik. İçerisindeki durumların normal olduğunu gözlemledik. Gene de tüm tamir takımlarını değiştirdik. Lakin en son test cihazına bağladığımızda sıkıntının ne olduğunu görebildik açıkçası. Şimdi beraber görelim. Gördüğünüz gibi kendi kendine direksiyon kutusu basıncı artıyor. Ve bu şekilde kendi kendine dönüyor. Evet, çok hafif direksiyon kutusu. Gördüğünüz gibi. Biraz bekleyelim. Gene basınç artacaktır. Sizlerin de gördüğü gibi direksiyon kutusu kendi kendine sağa ya da sola basıncı yükseltip <clears throat> dönüş yapmakta. Ya bunun nedeni direksiyonun beyninin arızasıdır. Beyin arızası var maalesef. Tamiri var mı? Var. Ama maliyeti yükseltiyor maalesef. Çünkü pahalı parçalar. Yani müşterimize bunu bildireceğiz. Yani bu şekilde kullanılmaz. Tamirini yapacağız. Tekrardan komple sökeceğiz. Bu tarz sıkıntılar işte uzun zamanlı kullanım, yanlış yağ kullanımı gibi durumlardan söz konusu olmaktadır. İşte malzeme aşınıyor zamanla. Bu şekilde beyin kovanında sıkıntılar yaşanabiliyor. İşte bir bilgilendirme videosu gibi çekeyim dedim ben bunu. Her zaman gelen bir sıkıntı, bir arıza değildir bu. Yani herkesin başına kolay kolay gelmez. İzlediğiniz için teşekkürler. Bizim hakkımızda daha fazla bilgi alabilmek için uysalhidrolikdireksiyon.com adresine girerek bizlerle irtibata geçebilirsiniz.